Mükemmel yer Almanya. Bu otellere falan baksana harika yani.
Çok güzel, çok güzel.
İyi oldu turneye geldiğimiz ya.
Şahane. Şahane yer.
Hey, jetzt hört mir mal gut zu, ihr Penner. Trotz ganzer Berühmtheit und Erfolg seid ihr immer noch Gammler. Was bildet ihr euch ein, in unser Land zu kommen, nur um zu heiraten? Hier habt ihr nichts verloren. Ihr kriegt keine Groschen und keine deutschen Frauen ab. Wir wollen hier keine Abaza. Verpisst euch, ihr Deppen!
Danke, danke.
Nerede abicim ya? Sen biliyorsundur herhalde Almanca. Gide gel öğrenmişsindir biraz.
Yani <laughs> şey dedi yani ben Türkiye'den tanıyorum sizi dedi. Biz de, de Almanlar olarak çok seviyoruz sizi falan dedi. Yani o civarda bir şeyler söyledi yani.
Ha. Türkiye Alman'ı ben de anladım da diğerleri buymuş demek.
Ya şimdi Karlsruhe Almancası. Yani lehçe biraz daha farklı. İşte ben de hani anlayabildiğim kadarı bu yani. <laughs> Şey değil.
<laughs> Çok iyi ya. Helal olsun, kültürlü adam. Abi harbiden çok heyecan yaptım biliyor musun Beyaz ya? Ya ben ya alışık değilim biliyorsun, çekingen adamım, yurt dışı falan. Şimdi içeride o kadar insan falan.
Ya Hakan, Allah'ını seversen oğlum zaten ay sen çıktın mı zaten oraya olay bitiyor yani patlayacak ortalık ya.
Ay ne bileyim vallahi stres yaptım ya. Ya ne bileyim ellerimin haline bak, titriyor ellerim, sırılsıklam ellerime bak ya, ellerime bak ya.
Ver ulan ver o elleri ver. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim.
Hiç utanmıyorsunuz değil mi?
Efendim?
Yaşıtlarınız torun tombalak kovalayacak neredeyse. Tarkan bile evlendi. Kenan çocuk düşünüyor. Cem Yılmaz, Okan ikincinin peşindeler. Siz hala böyle sap sap geziyorsunuz. Garip garip haller.
Yok ablacığım, sizin sandığınız gibi bir şey yok aramızda.
Ay ne sanmışım ben?
Evet Hakan ne sanmış olabilir hanımefendi?
Ya ne bileyim işte bizi otel koridorunda böyle el ele görünce ne sanmışım Beyaz Allah aşkına yani.
He, o manada. Yuh artık, bir de öyle bir şey olsun.
Oh, tamam hadi yürü, yürü tövbe yarabbim rezil ettin yürü, yürü. Rezil olduk tövbe yarabbim ya Resulallah.
Garip memleket buralar ya.
Hakan, ne yapıyorsun oğlum gece gece sen ya? Deli misin abicim? Kapatsana şu ışığı ya. Uyuyacağım.
Çaresizce bekliyorum.
Kim bekliyorsun?
Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum.
Allah'ım ruh hastası mıdır nedir ya? Arkadaşım bu senin şarkı sözün değil mi ya? Senin nedir bu hallerin ya?
Normal halim bu benim. Her gece beklerim böyle telefonun başında çaresizce.
Kimi bekliyorsun lan? Kimi bekliyorsun yani?
Yüreğim diyor ki boşuna bekleme. Aramaz gururundan seni çok sevse de.
Hay sıç ya Allah Allah. Alo Ayla. Şu benim odayı bir çaldırsana ya. Ya bir çaldır işte sorma ne olduğunu. Çaldır benim odayı.
Hadi görüşürüz kardeşim, iyi geceler.
E niye açmıyorsun oğlum telefonu?
Açsaydım bu şarkı olmazdı ki.
Arkadaş manyak mıdır nedir ya? Ondan sonra diyorlar ki ünlü camiasında niye arkadaşın yok? Niye olsun?